Yürüyemiyor ama.
Gece saat ya akşam altıdan beri işte doğum yağan, yağan yağıştan dolayı bu hale geldi işte. Ee, Akkaya Deresi'nin tıkandı. Orada köprü var, köprü tıkandı. Ortam belli. Yapılacak bir şey yok.
Evet, sizin var mı aracınız falan?
Var, aracım yok da dükkanım var. Dükkanım gitti maalesef.
Bütün iş yerleri herhalde burada.
Hepsi, hepsi gitti, hepsi.
Hepsi gitti.
Hiçbir şey yok.
Kumların altında kaldı. Bir de kum seviyesi de bayağı yüksek görünüyor.
Ya dükkanlar zaten dolu su. Dükkanlar hep yarısına kadar su çıkmış. Yapılacak hiçbir şey yok. Allah bir şey versin, kolaylık versin.
Nasıl temizlenecek bu ilçe peki yani?
Vallahi nasıl olduğunu bilmiyorum. Devletimiz herhalde gereken şeyi yapacak. Devletimizden yardım bekliyoruz. Ne yapalım? Yapacağımız hiçbir şey yok.
Bir şey oldu.
Biz iki derenin arasında kaldık. Hem çarşı tarafı da açtı hem dere tarafı da açtı. Biz çok korktuk. Helikopterle bizi şey yapın diye çok bağırdık. Çok bağırdık. Sabaha kadar bağırdık bizi kurtarın diye. Kimseden yardım gelmedi. Nereye gelsin? Evimin, evimizin merdivenleri de dolu suyla. O şekilde bekledik ki geçsin diye. Arabamız vardı. Araba gitti evin önden. Eşim de arabanın içinde gidiyordu. Eşimi zorla kurtardık. İlk başlardan arabamız gitti. O şekilde sabaha kadar çok bağırdık ama çok korku atlattık. Yani bize yardım edin diye. Çünkü biz iki derenin arasındayız. Hem bu çarşı tarafının hem dere tarafının.
Birden bastırdı yağmur.
Birden bastırdı. Evde birinci kattaydı. Birinci katta olduğundan camlardan içeri hani kütük gelip vuracak da evin içine dolup da boğulacağız diye yaşlı annem de vardı. Biz çok korku çektik.
Ya çok geçmiş olsun.
Çok korktuk. Şu an pencereden aşağı indim de bir bakayım böyle dedim. Eşimizin arkadaşı kaybolmuş gitmiş. Dükkanın kapısını kapatmışmış, içeri kaçmış. Patladınca o da gitmiş. Ve bir tane dükkanın bir demirlerine sarılmış bir tane çocuk gördüm. Ama o çocuğu daha sonra göremedim. Herhalde o çocuk da gitti. Yani galiba, galiba o çocuk da gitti. Evet.
Geçmiş olsun herhalde e, koca bir ilçe silindi gibi bir şey oldu.
Sağ olun.
Her şey e,
Evet, yukarıdan yavaş yavaş akmaya başladı ve önce minibüs durakları, taksi durakları geldi. Daha sonra araçlar geldi. Yaklaşık elli araç buradan aktı. Bazıları burada otoparka girdi, bazıları dereye döküldü. Ee, bazı arabaların ışığı yanıyordu. İnşallah e, içinde insan yoktur.
evet. Çok büyük şey, ilçede çok büyük panik korku havası oluştu değil mi?
Geçmiş olsun.
Yani
Yani bu bütün dükkanları su kapladı. İçerisi balçık, dükkanların camı patladı, e, malzemeler aktı gitti. E, Rabbim beterinden korusun diyelim.
çok geçmiş olsun.
Sağ olun abi.
Koraman